Hop. Gir lan sok bizi oğlum. Buradan. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldin, hoş geldin. Kanalın keşfeti kapanmış olabilir ya. Şahan aleykümselam, hoş geldin kral. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yayını aç kapa aç kapa bu gece var ya. Tüm moralim gitti ya. Yerle bir. Hop. Emre hoş geldin. Hürrem Tutan hoş geldin. Hangi sitedesin? Bankobet'teyim. Bankobet'teyim. Aleykümselam bu arada, hoş geldin. Hop iki tane kaba sakal ver lan. Şuraya şuraya şuraya. Hop güzel geldi. Abi Max mısın? Değil. Tevkin hoş geldin. Motive veriyoruz, hoş geldin. Ya bilerek geç açtık biraz. Aga manyağın biri kafayı takmış bize. Bot basıp duruyor. Hatta açmayacaktım da söz verdik diye geldim. Kolumu benim artık indirmem lazım. Alışkanlığımdan vazgeçmem lazım. Usta Slot hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldin. Abi bu üçüncü mü dördüncü mü ne yayını kapatıp açmamız. Harbi sıktı beni de. Yükseltelim değil mi? Arkadaşım bir altmış dört x'ten oynadı demişti. Onu oynayacağım bu arada. Abi her max dediğinde gelmiyor. Gecede varsa artık şans kaçıyor söyledin. Çünkü neden? Ben gudubet altında söylüyorum kral. Öyle bir şom ağızlıyım. Lan şunu vermem lazım. Adı nedir onu da bilmiyorum ama ha. Tamam. Dayı bol şanslar. Gazi hoş geldin. Bu hastası. Yapacak bir şey yok. Bakıyorum bakıyorum. Bay yap demiş. Dur baydan ziyade şu farmını bir deneyelim abi. En güzeli zaten bu farm bunun. Antesi. Bayda yaparız birazdan. Ama öldürmemesi lazım. Bir iki tane max alabilirsek, rica etsek no limit'ten çok güzel olur.
Biraz bir kalabalık olalım. Biraz bir toparlanalım. Çünkü yayını hemen açacağız dedik. Açmadık. Of güzel geldin lan. Sok bonusa. Yapma. Tabii ki de hayır. Tunay hoş geldin. Kral bir sorun var. Eşeğe bindin mi daha önce? Bindim. Binmem mi? Sen binmedin mi? O nasıl bir soru amına koyayım? Oğlum çok güzel geldin de devam eder misin? Aleykümselam Ömer hoş geldin. Var mı Milli Piyango kodu? Yok, daha Milli Piyango'nun sitesinde değiliz. Şu anda bas, e, Bankobet'teyiz. Çok yemek kasayı altmış dört x'e geç demiş. Zaten biraz önce bir arkadaş da altmış dört x'e geç diyordu. Geçeceğim abi. Geçeceğim de şunda biraz bir takılalım. Biraz da kalabalıklaşalım. Size zahmet şuraya ekranları çift tıklayalım. Artı on sekiz spamı yemeyelim. Yayın daha yeni abi. dört dakikalık. Restler ne zaman düzelir? Bir haftaya düzelir. Bir hafta maksimum on gün. O kadar söyleyeyim. Bu arada problem sitelerde değil. Aracı finans kuruluşlarında. Sitelerle hiçbir bağlantısı yok. Yani hiçbir alakası yok. Bağlantısı var tabii ki de. Sitelerin elinde olan bir sorun sıkıntı değil. Yoksa siteler müşteri kaybetmek ister mi? İstemez. Yapma lan. Şöyle yapacağım abi. Son bir iki tane son bir iki tane yirmi dörtten vuracağım. Ondan sonra buy yapıp altmış dört x'ine geçeceğim. Ördek. Ördeği ver bir tane daha ama. Şimdi verecek. Yavaş yavaş. Müşteri demeyelim de mal veya enayi diyelim. Aslında daha mantıklı senin söylediğin. Aynen öyle. Uyutmadın bizi. Sweet Rush'a ne zaman geçersin? Abi Sweet Rush'a geçtiğimizde buna geç dediler de. Of. Kasayı yerle bir etti. Gir bari bonusa gir bari. Lan chat'e bakayım derken var bir dakikada yerle bir etti kasayı.
Geçeriz. Birazdan Sweet Rush'a geçeriz. Çakal Mahidevran Sultan mı? Hürrem Sultan mı? Tabii ki de Hürrem Sultan. Abi iki dakika derin gözünü yayında kal. Gözüm yayında kaldı. Sana yalvarırım abi dalyarak sekiz yüz K kasayı altmış dört üste geç dedik. Sonra diyorsun ki daha counter ödemiyor. Geçeceğim şimdi. Ya bir an gaza geldim daha. Max alacağız, max alacağız diye. Dur yayını daha yeni açtık zaten. Yayında altı dakikalık yüz elli kişiyiz. otuz beğeniniz var. Seriden şöyle ekranları bir çift tıklayabilir miyiz? Rica etsem. Artı on sekiz spamı yemeyelim. Birazdan kalabalıklaşırız. Abi kopamıyorum. Oyundan kopamıyorum. Ya ben girdim o oyunlarda böyle bir ruh hastalığım var. Kopamıyorum yani. Hayır tıklamam demiş. Mert adamsın sen. Milli Piyango'ya akşam kaçta gideceksin Hakan Çalhanoğlu abi demiş. Aynı saatlerde, bu saatlerde açarız. Erken saatlerde açmayız. Bu gece bize daha gelmedi. Daha hesap gelecek. Sabah gelir büyük ihtimalle. Türkiye'de saat dört olmuş amına koyayım. Ari Manibek. Uyumak için sana geldim. Enes hoş geldin. Abi İsrail Godoş'unu hallettim. Halletmem mi? İçinden geçtim. Var ya bir dakika uyutmadım namussu. Halen sesimi duyuyorsan senin ananı sikeyim. Şerefsizin oğlu. Ne zaman arka kapıyı açsam çıkıyor bar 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 bağırıp duruyor oradan. Balkonlarımız bitişik. Birbirimize gireceğiz onunla ya. Çok az kaldı yani hissediyorum. Hissediyorum. Az önce bayramdan sonra bu iş sarmadı abi. Bence de sarmadı. En kötü site şu site dediğim bir site var mı? Var. Ama Telegram'dan söylerim. Buradan söylemem. Bir site paramı ödemedi. Şerefsizin oğulları beni izliyorsa şu anda buradan selamlarımı gönderiyorum. Bol bol. Ama isim vermeyeceğim tabii ki de. Telegram'dan söylerim. Buradan vermeyeceğim ismini. Belki site değişmiştir, sahibi değişmiştir, yöneticileri değişmiştir. Ondan dolayı bir şey diyemem şimdi. En kötü oyunu soracak olsanız da Spin Master derim abi. Aman aman düşman götüne sakın sakın oynamayın. Abi çay yapacağım istiyor mu? İsterim. Şekerli olsun ama. Şekersiz içmem. Çay kaşığıyla iki tane küp şeker getirsen çok sevaba girersin.
Abi biraz önceki o büyük farmlardan sonra böyle, böyle baylar harbiden sarmıyor. O yüzden ne yapacağız? Şimdi tekrardan farma geçeceğiz. Ve viski at. Abi uzatman lazım. Sen bir siktir git. Bunu kaç paradan, altmış dört x'ini kaç paradan farmlasak ki onu? Dur bir dörtten bir bakalım. üç K mı? O zaman şu üç altı yüz. iki sekiz yüz, iki sekiz yüz seksen daha yakın. Ee, bin. Abi Chicago'ya gel bir masa kurup ortak kupon çıkaralım yüz K dolardan. Ne oldu lan? Oğlum oyun gitti amına koyayım. Ha geldi. elli turbo yap kanka demiş. Dur yaparız. Hepsini tek tek deneyeceğiz abi. Hadi ama şu oktan atar mısın bize iki tane? Abi oyun takılıyor mu, bana mı öyle geliyor ya? Engellemedi. Ömür Kanavuzlar. Ben mesajlaşmayı sonradan gördüm. Şu anda chat, Telegram grubumuzdaki chat kapalı kral. Kimse dolandırılmasın diye. Senin ananı avradını yedi sülaleni sikeyim. Şu botu basan arkadaşa söylüyorum. Yanlış anlamasın kimse. Şu botu basan arkadaşa buradan yedi sülalesinin içinden geçeyim. Eve dalyarak. Parana yazık oğlum, parana yazık. Bende kanal çok. Bu kanal kapansa da bende para kanal çok yani. Yine beğeni botu basmış abi. Ömür, seni kimse banlamadı kral. Seni kimse banlamadı da bende keyif meyif hiçbir şey kalmadı ya. Neyse artık.
Keşfet bana yiyeceğiz abi kanalda. Bir oyun değiştirelim ya. Bir oyun değiştirelim. Bir oyun değiştireceğim abi. Bir dakika bekleteceğim sizi. Hiç keyfim kalmadı da. Yani adam on tane yayın açtık kapattık. Farklı kanala mı geçelim illa ya? Paylaşmayalım mı yayını? Uğur görüşürüz kral. Yani değiştireceğim aga. Yapacak bir şey yok. Abi kapatıp açmayacağım da. Abiler yayını kapattım ben. Yayını kapattım çünkü bu arkadaş belli ki durmayacak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın. Hayırlı akşamlar dilerim. Maalesef beğeni botu bastılar. Ondan dolayı kapatıyorum. Kusura bakmayın. Görüşürüz.